Bu yapılan hizmeti inkar etmek, hafife almak, küçük görmek insanlık işi değil. Bu çok büyük bir hizmet. Çünkü buradan herkes gelip geçecek. Artı bir memleketin kalkınmışlığı, bir memleketin efendim gelişmişliği yoluyla, elektriğiyle, altyapısıyla mümkündür. Bu çok büyük bir hizmet. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Dua ediyorum. Allah onun çocuklarına bağışlasın, çocuklarını ona bağışlasın. Hizmetlerinin devamını, başarılarını ve ömür boyu sağlık içerisinde, afiyet içerisinde yaşamasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Ben Ayvagedi Muhtarı Ayhan Gümeli. Çapar, Sazoğlu, Ayvagedi arasının yolunu yaptırıyoruz şu an. Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Atsiz Avşın Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ekibine, personellerine, bütün çalışanlarına hepsinin ellerine sağlık, hepsine teşekkür ediyorum.
Sazoğlu'nda yaşıyoruz. Oradan kışın Ayvagedi'ne gidiyorduk. Şimdi daha gitmedik bu hastalıktan dolayı. Arabalarımız ne mahvoluyordu yani. Gidip gelemiyorduk. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Benim adım Esra, yaşım 11. Bu evde oturuyoruz. Bu yol çok kötüydü. Başkanımız yaptığı için çok teşekkürler. Aziz başkanımız, sizi çok seviyoruz.